Şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletelim tekrar A Haber ekranlarından. Şehitlerimizin kanı yerde kalmıyor. Kahraman güvenlik güçlerimiz, Mehmetçiğimiz hem sınır ötesinde hem de yurt içinde düzenledikleri operasyonlarla geride bıraktığımız gün on dört teröristi etkisiz hale getirdi. Ve yine yapılan operasyonlarda iki terörist de güvenlik güçlerine teslim oldu.
Yurt içinde ve sınır ötesinde terör örgütüne ağır darbe vuruluyor. Suriye'de Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine taciz ateşi açan ve sızma girişiminde bulunan on bir P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı bölgede huzur ve güven ortamının bozulmasına izin verilmeyeceğini vurguladı. Hakkari'de de operasyon vardı. Bölgede bir grup terörist tespit edildi. Hava destekli operasyonda üç P K K'lı öldürüldü. Mardin'de de ikna çalışmaları sonucu iki terörist teslim oldu. Şanlıurfa'da ise örgütün şehir yapılanmasına yönelik eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Yakalanan dört kişiden üçü tutuklandı. Muş merkezle Varto ve Bulanık ilçelerinde de terör örgütü P K K, K C K ve işbirlikçilerine yönelik operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. Edirne'de de sınırı geçmeye çalışan bir P K K'lı kıskıvrak yakalandı.